Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve bugün köpekten kaçış gibi bir şey oynuyoruz.
Umut Turan ben kedi olmuşum ama o yüzden mi kovalayacaklar bizi köpekler?
Evet bu bir şey diyeceğim, ben seni bir kez çilek toplamaya gitmiştik, orada it kovalamıştı.
<laughs> Evet aynen. Şuradan ışın kılıcı alabiliyoruz mu?
Robux, Robux. Nereye gitsen Robux ister baba bu işler.
Tamam, nereye gidiyoruz şimdi? Gel hadi beraber gidelim.
Tamam.
Beni takip et.
Baba dur bir dakika, gitme.
Köpeklerle aram iyidir, korkma gel.
Ama ölürsek senden.
Gel, gel sen beni takip et oğlum, neredesin ya? Ha?
Buradayım.
Oğlum lan. Oğlum bu köpek değil lan. <laughs> Aç lan.
<laughs> Bu it.
Oğlum o nasıl köpek? Öyle köpek mi olur lan?
Ne oldu?
Acayip büyük köpekmiş.
Görüyor musun?
Gel bakayım. Gel beni takip et, beni takip et bak.
<laughs> Baba. Köpek.
Lan lan lan. Lan köpeğin sadece kafası geliyor arkamdan.
İt kovalıyor.
Lan. Sen niye gelmiyorsun?
<laughs> Yakalanacağım diye üstelik. Baba ilk önce bak şu kediyle konuşacağız. Yardım, çocuklarım kayboldu.
Hangi kedi?
Lütfen 7 çocuğumu bulun ve buraya getirin. Dikkatli olun, canavarlar var. Tamam kanka.
Demin bir tane ben çocuk bulduydum da alamadım ya. Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu it bile değil.
Anahtar aldım bir tane yerde. Sen neredesin ya?
Aa! Aa! Öldüm.
Ben kaçtım, bir tane anahtar var bende.
Baba. Baba bunlar ne? Orada halinde bile öldürdüler.
Sen gel benimle.
Ana! Ana! Baba burada ordu var.
Ben şimdi anahtar aldım. Anahtarla bir yere gidiyorum.
Ben şey diyeyim, yalnız kedi şu an elinde telefon tutuyor. Kedi elinde telefon tutuyor.
Oğlum bir yerde muz kabuğu vardı. Muz kabuğuna bastım. Düştüm ya.
Sonra yakaladılar seni, öldün.
Evet.
Aa! Baba bir şey diyeceğim, bu köpek bile değil lan.
Sen neredesin ya?
Aa! Geliyor. Şu köpekler uzaklaşsın. Lan git.
Lan nereden buldu beni ya? Tam köşeye gitmiştim. Gel benimle gel. Ben yolu biliyorum.
Neredesin?
Gel. Beni takip et.
Ha, tamam. Lan!
Lan! Öldüm. Baba öldüm. Bir dakika, nasıl ikinci kere öldüm?
Şurada mavi bir anahtar buldum.
Baba.
Ha.
Başa gel.
Ben şu anda bir ikinci tarafa geçtim neredeyse. İkinci labirentteyim. Lan.
Lan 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 lan. Baba bir şey diyeceğim. Biraz zor gibi. Baba oyun çok zor.
Ben ikinci labirente geçtim. Ölünce burada doğuyorum tekrar.
Baba geri gelir misin?
Beni niye takip etmiyorsun sen?
Öleceğim diye. Lan öldürdü bu köpek beni. Köpek. İt. İtin kafası gelir.
Sen neredesin? Hadi ikinci labirente gel.
Baba gelemiyorum ki, köpekler hep saldırıyor.
Ya nasıl gelemiyorsun ya?
Köpekler hep yakınımda çünkü. Lan lan.
Geliyorum seni almaya.
Kaçmaya çalıştım lan. Baba üstlerinden geçmeye çalıştım. Gel lan it. Gel lan.
Dur bak dur, sen neredesin?
Aa.
Neredesin sen şimdi?
Boş. Heh, buradayım.
Tamam bak beni takip et, tamam mı? Peşimden ayrılma.
Tamam.
Gel gel gel, koş buraya. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Lan 3 kişi var, dön dön.
Lan! Öldüm. Aa, öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Tamam hadi gel yanıma.
Bir dakika, niye ikinci kere öldüm ben?
Beni takip et. Kaç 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 kaç.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Beni takip ediyor musun?
Evet.
Tamam gel. Şurada muz yok yok, onu boş ver gel.
Anahtar alsa mıydık?
Orada muz var, dikkat et. Şurada bak mavi anahtar var, onu alıyorum.
Da.
Aldın mı?
Evet.
Şuradan tırman.
<gasps> Düştüm oradan.
Nasıl düştün?
Evet, yukarı çıkamadan.
Tamam.
Oha! Anam!
Yolu biliyor musun? Geliyor mu seni almaya? Ha koş la koş. <laughs>
Aa, aa, bu köpek beni tutabiliyor. Abi bak bu koca, bu ayağı, eli ayağı olan köpek tutabiliyor birilerini.
Sen yine mi gelemedin?
Evet, tutabiliyor. Bir tane ipi var onun.
İyi hadi gel, bekliyorum lan. La oğlum seni beklerken ben de öldüm ya. Ama ben bu ikinci labirentte doğdum tekrar. Hadi gel, bekliyorum.
Abi bu köpek hep geliyor ya.
Ya köşelerden kaçarak geleceğim.
Tamam.
Kaç kaç. Hayır! Hasta ölüyordum. Buz kabına bastım çünkü.
Ha, gel.
Geldim.
Tırman. Şimdi bak burada şeyler kapanıyor, tamam mı bak. Mesela şuraya gidiyorum. Bura kapandı, ölüyorsun. O yüzden çık. Çık çık çık. Şu aradakini deneyeceğiz. Bekle. Evet, geçtim ben.
Aa, ben geçemedim. Ha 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 dedi bir şey. <gasps> Ya ekrana köpek geliyor ve ha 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 diyor ya.
Geçtim ben oradan.
Ben geçemedim.
Bak, kedinin birini buldum lan.
Ya
Umut Turan kedinin birini kurtardım. En baştayım bak, kedinin birini veriyorum. 6 tane kalmış.
lan lan.
Tam orada bekle. Bak oradan dolanacağım. Ben birini kurtardım. İkinciye gidiyorum. Geliyorum şimdi yanına. Lan bu ne lan?
Ya kapandı ya aman ya.
İşte kapanıyor, oraya dikkat edeceğim.
Bak normal olsa bir şey demeyeceğim. Kolay.
Öf, 3 tane dedi.
Ya ben tam gelirken kapanıyor. Ben tam gelirken. Ya her zaman da kapanıyor ama ya. Her zaman.
Tamam dur bak geldim. Şş.
Ya nasıl kapanıyor ya her zaman?
Oğlum işte bak oralar kapanıyor. O anda kaçacağım, başka yere gideceğim. Bak beni takip et, tamam bak gel. Dikkat et, köpeğe dalma. Daldın mı?
Evet.
Ben kaçtım oradan. Şuradan girdim.
Ya o köpeğe daldım o sefer de. Ama her zaman da ben köpeğe dalıyorum ya.
Aradan kaçtım.
Köpeğin üstüne çıkıp atlamaya çalıştım. Aa! Zıplama bakın.
Ben de yakalandım. Orası değil işte. Oraya durmadan niye gidiyorsun? Orası değil işte.
Orada hep kapanıyor mu? Diğer taraf mı oluyor?
Evet.
Köpeğe daldım yine ya. Hadi. Ya köpeğe niye hep dalıyorum ya ben?
Bu ne? Köpeğe bir şey oldu.
Kaçtım oradan da.
<gasps>
Ha tamam, biz burada kediyi ben kurtardığım için şeye gitmem gerekiyor anladığım kadarıyla.
Oh.
Diğer mor kapıya gitmem gerekiyor. Buradakini kurtardım çünkü ben.
Ben kurtaramadım ya. Baba bir şey diyeceğim. Bana yolu gösterir misin?
Yolu ben bulabiliyor muyum ki? Yolu aralardan geçerek bulacaksın en arkada. Mavi bir kapı var. Oradan kediyi alacaksın. Işınlanacaksın. Ben de şansa buldum yani. Tamam, buradan iniyorum. O mor anahtar vardı ya. Ben ona gidiyorum.
Duh. Buldum kediyi.
Buldun mu?
Evet.
Götür teslim et anasına.
O anası değil, babası.
Aa, kırmızı bir anahtar buldum.
Miau, çok tatlı miau. Oh.
Ha, kedinin birini buldum da yeşil anahtar lazım. Lan
Tamam.
kedinin bir diğerini getiriyorum da köpekler peşimde.
Ben de peşindeler. Ama ben korkmadan ilerliyorum.
Evet, ikinci kediyi de getirdim Umut Turan.
Ah, orada turuncu. <gasps> Turuncu anahtar. Ah. Ah. Evet, şimdi ben turuncu anahtarla bir yere gittim.
Oğlum bu
<gasps>
köpek beni tuttu götürüyordu lan. <laughs>
Evet, götürebiliyor işte. Tuttu götürüyor. Tutar götürür. <gasps> Burada köpekmiş ya.
Aha, seni buldum. Ne yapıyorsun lan burada?
Heh, gir. Bura normal.
Oraya basma.
Bana.
Bir şey olmadı değil mi?
Bastım. Evet. Ama baba birinciye gitme.
Evet, köpek var.
İkinci. İkinci de bir şey. Oranın köpeği gözüküyor buradan. Ya buraya mı gideceğim? Evet. Ay! Baba çok zor.
Yine köpeğin üstüne düştüm ya.
Son anda.
Yine köpeğin üstüne düştüm. Kaç tane kedi kurtardın?
Ben şu an... <gasps> Nasıl ya? Otomatik yürüttü bu beni. Haksızlık aga. Bu beni otomatik yürüttü.
Neyse tamam dal. Buradan hangisiydi? Bu.
Normal. Ondan sonra ikinciye gidiyoruz.
Ondan sonra ikinci.
Bak ondan sonra bu.
Emin misin? Köpek mi var orada?
Hayır. Hayır, ondan sonrakinde. Baba neredesin?
Oğlum köpeğin üstüne düştüm. Hi dedin.
Baba.
Hı.
Biraz zor oyun.
Evet, en azından iki kedi kurtarmış olduk. Mutlu. Evet.
Bir dakika.
Oyun biraz zor. Kedileri kurtarmamız gerekiyor.
Üf, ben yapamıyorum ya.
Kaç tane kurtardın?
Bir.
Ben de iki. Tamam hadi. Bu oyunda bu kadarmış. Evet, buradasın Umut Turan.
Evet, hadi bitirelim. Ondan sonra da zaten başka videoya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve abone like like. Görüşürüz. Bay bay.